Tabii.
Merhaba, merhaba.
Ben küçük kurbağayım.
Merhaba ben Tospik.
E?
Sen? Senin adın ne?
Ben küçük kurbağayım.
Aa, hadi ben sana bir şarkı söyleyeceğim.
Hadi söyle.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğum nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Beğendin mi?
Beğendim.
Hadi sen de bana bir şarkı söyle. Hadi bir tane şarkı söylesene bana. Ya bu küçük kurbağa bana şarkı söylemiyor. Neden?
Küçük kurbağa, küçük kurbağa.
Başka şarkı söyle. Küçük kurbağayı ben söyledim.
E?
Küçük kurbağayı ben söyledim. Sen bana başka bir şarkı söyle. Neden söylemiyor? Hadi bana kırmızı balık şarkısını söyle.
Kırmızı balık gölde, kırmızı kırmızı diyor, balık gözünü atıyor, atıyor.
Aa, alkış. Çok beğendim. Çok beğendim. Yaşasın, yaşasın. Aa, burada bir tane civciv arkadaş varmış.
Ben kaldım, ben burada.
Hadi o civciv arkadaşla da konuşalım.
Tamam, ben burada kaldım.
Ah, ben düştüm.
Ben burada kaldım.
Ben civciv arkadaştan konuşmak istiyorum.
E?
Civciv. Arkadaşım civciv. Arkadaşım civciv. Düşmüşsün. Seni kurtaracağım. Ay. Ay. Merhaba civciv. Civciv merhaba.
Ben geldim.
Ah, küçük kurbağa. Bu civciv konuşmuyor. Neden? Küçük kurbağa.
Ne?
Bu civciv konuşmuyor. Niye konuşmuyor? Ah, çık dedi. Başka bir şey bilmiyor mu bu civciv? <laughs> Ay, birazcık dedi. Ama ben onu anlamıyorum. Merhaba civciv kardeş.
Ve civciv.
Hadi sizle beraber yarış yapalım, olur mu?
Alın.
Hadi bakalım.
Evet, benim.
Abi niye üstüme bineceksin?
Yok.
Yanımda yarış yapalım beraber. Yanımda dur. Hangimiz daha hızlı gideceğiz?
Ben kaldım.
İmdat!
Hey, ne oldu?
Ben unuttum ben burada.
Hemen ben seni kurtarmaya geleceğim.
Hadi gel.
Geliyorum.
Ben de böyle kurtaracağım.
Hadi beraber kurtaralım onu arkadaşım.
Hadi.
Aa, <laughs> düşürdük.
Kurtardık. Kurtardık bunu.
Evet.
Kurtardık.
Hadi yarış yapacaktık. Ne oldu? Ne oldu? Kim kazanacaktı?
Oldu bir şey. Ne?
Hangimiz kazanacağız? Hadi bakalım. Bir.
2, 3.
Dur ama buraya doğru gel. Heh, gel. Kim en önce bu tarafa yetişecek, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Ama sen o taraftan başlıyorsun.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
3.
Hadi.
Ben kazanacağım.
<laughs>
Ben kazandım.
Tamam, civcivden kurbağa kazandı. Ben kaybettim. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.